Hepinize yeni bir PUBG Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden sandık açım videosuna devam ediyoruz. Şu anda Artist'in hesabındayım ve Artist'in hesabında 7051 UC var. Fakat şöyle bir sıkıntı oldu videoda. Videoda benim mikrofonum var ama böyle balina sesi gibi çıkmış. Böyle ece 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 diyor böyle falan filan. O yüzden ben şey yapacağım. Bu videoyu sonradan seslendirip seslendirmeden yapacağım. Nasıl olacak Ferdi? Yani bir nevi Türkçe dublaj yapacağım. Türkçe videoya Türkçe dublaj yapacağım. Hani videoda ya boşa gitsin istemedim, şimdi güzel şeyler çıktı biliyorsunuz zaten başlıktan siz görmüşsünüzdür. Böyle hemen videoyu böyle birlikte bir daha bir çekelim dedim. Yani sandık açımı da güzel çıkmasa sıkıntı yok. Videoyu boş ver derim ama güzel şeyler çıktı. Hesapta 7051 UC var ve bu UC ile gideceğiz sizinle birlikte sandık açacağız. Bu altılı sandık var ya, gideceğiz oraya açacağız. Şu an bu hesapta normalde yükseltilebilir M16 var. Premium açarız. Eğer bir M16 falan çıkarsa gayet güzel olur. Çıkmasa da canımız sağ olsun. O zaman hızlı bir şekilde sandık açılımına başlayalım. Şöyle ilk önce premium'dan başlayalım. 35 tane premium var. Bastım bir tane, onu hızlı bir şekilde geç tuşuna basıyorum. Ve gümüş veriyor yine klasik. Ver kardeşim ver. Gümüş seviyor. Biz zaten gümüş için doğmuştuk. Hatta telefonu şöyle tutayım da bir çekelim. Ve kas deseni çıktı. Çok iyi. Çok iyi. Bak kas deseni hesapta yoktu. Bence gayet güzel oldu. Yani böyle iyidir ya. Kas deseni iyidir. Başka var mı bir şey abi? Yani hani gümüş var. Güzel hesap 20 19 level oldu bu arada. Bir onu daha bastım. Geç dedim. Ay bak gene paraşütü. Bir şey diyeceğim. Biz paraşütlerden ne çektik ya? Ne paraşütmüş? Her sandık açılımında bak benim videoda hep çıkıyor. Bastım geç dedim. Bir tane 30 gümüş çıktı. Bir daha bastım. 30. Bir daha bastım. Şapka. Bir daha bastım. 100 gümüş. Aynen kardeşim. Aynen. İki tane de grafiti var. Tabi bu grafitleri biz ne yapacağız ya? O değil de harbi hesaplarda çok fazla grafiti var. Neyse bir tane de onlu malzeme bastım o zaman. Geç dedim. Sıkıntı yok. Ve 3 günlük süreli kırmızı set çıktı abi, olsun, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi, yalandan şöyle takalım artık hesaba girdiğinde böyle wow kırmızı destansı falan çıkartmış diye düşündüm ama aslında 3 günlük süreli bir destansı çıkarttık. Ama olsun, sıkıntı yok abi, sıkıntı yok, gayet iyi. Neyse şimdi şuradaki Royal Pass'taki ödüllerimizi toplayalım. Burada flash falan filan var. Bunlar zaten hani klasik şeyler. Gene burada her zamanki ödüller var. Şuradan bir tane on bastım tekli. Bas dedim abi, 1 lira, hani 1 lira tek ya, o yüzden dedim. Bir daha basıyorum. Burada 20 lira alıyorum falan. Oo eyvallah eyvallah eyvallah. Böyle video dublaj yapınca da bir değişik oluyor. Yani evet, çok değişik oluyor. Buradan bunu alıyorum ve direkt hızlı bir şekilde Royal Pass levelimizi 21 levele doğru arttırıyorum ve Royal Pass 21 levele başladı. Şimdi geldik baş belası 2, 4, 5, 6 tane yükseltli bir silahımızın olduğu sandığa. Yani ben bu sandığı cidden çok seviyorum çünkü abi yani nasıl söyleyeyim?
Söyleyemiyorsun yani, cidden güzel bir şey bu. Burada böyle eskiden 10.000 UC harcayıp insanların aldığı silahı sen burada sallıyorum şansına balına direkt ilk onu da çıkıyor abi. Şans ama birazcık şans işi. Bence gelecek. Ne dersin? Tabi efendim, bak bakayım. QBO deseni geldi ve garanti ödül olarak öldüren cazı. Ya sen gelme ya. Benim hesapta da sen gel. Sen gelme ya. Benim hesapta kaç tane 3-4 tane çıkarttıydım herhalde. Neyse sıkıntı yok. Bastım bir onu da. Sıkıntı yok abi. Gelecek. Gelecek. Dert etmeyin. Kafanızı yormayın. Gelecek. İstese de istemese de gelecek. Boya verdi. Ay başına ya, sal beni ya. Yine gitti boş verdi. Bu arada hesapta 289 tane boya var. Yükseltilebilir silah çıkarsa, malzeme çıkarsa rahat rahat yükseltiriz yani, hiç sıkıntı yok. O yüzden böyle paraşüt iniyor, drop iniyor. Ya dublaj yapınca bir değişik hissettim videoyu. İnşallah gene eğleniyorsunuzdur yani. Gene hay garanti ödülünden çıkar. Ya bir yükseltilebilir ver ya. Bir silah ver ya. Bir silah ver ya. Bu arada yorumlara yazsana. Sence ben hangi silahları çıkartmışım? Ama videoyu izlemeden yaz. Yani tahmin et. Sence ben hangilerini çıkarttım? Sence? Çıkartırım. Çıkarttım. Çıkartırım. Sence? Yaz. Geç dedim. Grafiti verdi. Neden? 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 Darararara. Ya biz buradan bir şey alacağız da. Ne alacağız acaba? Bilmiyorum. Ve gene baş çıktı. SKS deseni onu zaten vermedin sen bana Yavuzca. Kaç kere vereceksin? Sal artık. Bence buradan biz bir M16 çıkartır mıyız? Ama çıkartırsak da çok gereksiz olur ya. Şimdi diyeceksin niye Ferdi? Ben de zaten premium'dan çıkan M4 M16 var. Bir de bunu çıkartırsak çok gereksiz olur. Yani faydası olmaz. Gene bir şey vermedi bu. Peki sen bilirsin oyun. Ver kardeşim buradan hemen. Hop. Akrep mi? Ne? Akrep verdi. Yani böyle bir Kar 98 ya da mı versen çok daha güzel olurdu ama neyse artık Mesut Komiser'i bırakıp akreple oynar. Normalde o böyle Mesut Komiser'le değişik fanteziler var. Millete falan sıkar. Artık akreple uzaktan mesafeden taramaya çalışır. Öyle buraya bas, şuraya bas, şöyle yap, böyle yap derken gümüşü seçiyoruz ve basıyoruz abi. Geldi seyret. Geldi seyret. Ben bu işi biliyorum. Bak seyret geldi. Seyret. AVM çıktı. Çok iyi, çok iyi. Gökkuşağı ejderi AVM deseni hesapta yükseltilebilir AVM deseni olmadığı için çok çok ayrıyetten güzel bir şey. Yani Ferdi bunu sevdiğine kadar. Ferdi'nin ufaktan bir hoşuna gitti şimdi, yalan yok. Ve Royal Pass'ımız 24 level oldu, şunu da gönder diyelim. Şimdi buradan AVM'yi aldık abi. Bir de buradan Uzi'yi, Tava'yı, M16'yı falan alabilirsek çok çok güzel olur. Yani AVM'nin de ölüm mesajı bence gayet iyi diye düşünüyorum. Yani bu AVM sana çıksa sence sen pişman olur musun? Olmasın. Niye? Senin de hoşuna gider. Yani yükseltti bir AVM bulmuşsun, beğenmeyeceksin. Hesapta hiç AVM yok, beğenmeyeceksin. Bastım bir onu da.
Kar 98 çıktı. Çok iyi. Çok iyi. Bir de bu Kar 98 Godzilla şeyi var, sandığı var. Destansı kıyafet. What dedin gülüm? Destansı kıyafet çıktı. Kalıcı. Buradan kalıcı destansı kıyafet çıktı. Aşağıda da grafikte harbiden kalıcı. İyi, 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 güzel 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 güzel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bence gayet iyi. Geç abi geç, vazgeç. Bunu da ödülünü almasınlar. Bak kalıcı destansı set çıktı abi. Güneş İmparatoru seti. Vay be. Kim bilir bu hesapta bir gün değerlenecek falan. İyi iyi, güzel oldu ama bence. Bence gayet iyi oldu. Hesapta böyle destansı şeyler yoktu yani. Neyse biz kaldığımız yerden silah bastım abi. Bir onu daha bastım. Böyle sana zahmet oradan bir Uzi verirsin. Güzel olur. Sana zahmet. Boya verdi. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. 25 level olduk bu arada Royal Pass'ta. Bastım bir onu daha. Ve geldi mi? Bence gelmedi. Niye? Geldi mi? Gelmedi mi? Boya verdi. Tamam. Sıkıntı yok kanka. Sıkıntı yok. Bak boyamız çok güzel ama bize birazcık materyal lazım. Niye? Bu silahları aldıysak yükselteceğiz abi. Bir malzeme ver. Boyamız zaten bol bol. Kar 98 ölüm mesajı sandığı vesaire çok güzel zaten. Sizlere şöyle göstereyim. Sandığı cidden iyi. Yani ölüm mesajı da Kar 98'in idare eder. Yani şey sandığı görünce idare eder diyorsun. Bastım bir daha. Bence geldi. Ben bu videoda çok fazla bence dedim bence. Bence sence? Yine baş verdi. Of of PUBG of, yaşlandırdın bizi, gene baş verdin. Abi şuradan ver Kar 98'i derken M16 verdi ama şimdi abi ben bu M16'ya sevineyim mi üzüleyim? Bak benim hesapta yükseltilebilir M16 var değil mi bu hesapta? Ve iki seviye M16, bir de geldi yanına bir seviye bundan verdi. Şimdi premium sandıktaki çıkan M16 bence kat kat daha güzel. Yani oyun buradan bunu vereceğine AVM'yi verseydi, Kar 98'i verseydi daha güzel olur. Niye? 3 materyal çıkar. Tavayı verse o bile güzel olur da. Vermedi. Neyse sıkıntı yok abi, güzel. Sıkıntı yok. Bak iki tane M16'mız oldu. Biri iki seviye, biri bir seviye. Yani iki level varken de gelip şimdi mavi M16'yı da ne bileyim kullanmak yani bence hiç gerek yok yani. Bence gerek yok abi. Sence? Sen olsan hangisini kullanırdın? Diyelim iki seviye premium'daki var ya da bir seviye mavideki var. Ama ikisi de bir seviye olsa yine de bence premium'dakini seçerdiniz diye düşünüyorum. Bastım abi şöyle. Ya bence öyle olurdu. Sence? Gene sence bence. Hop. Hay senin kıyafetin, bir sal artık beni ya. Bir sal ya, bir git ya. Ya şurada o kadar bak silah varken gidiyor geliyor bunu veriyor. Baş veriyor, şunu veriyor. Bastım abi onu da. Şuradan bana bir sana zahmet bir tava verirsen. Hani çok güzel olur ya. Bir tava hani. Tava.
Olmadı. Bu arada aklımda başta benim bu videonun şeyi vardı. Videonun üstünde dublaj yapayım dedim de abi ya videoyu çektim ama ne zaman ne çıkacağını bilmediğim için yapamadım dedim. Ben de direkt olduğu gibi videoyu sizlere sunayım, üstüne konuşurum. Hani sizlere de elimden gelince güzel bir sandık açımı yapmış olurum dedim. Çünkü yani videoda çıkanlar çok güzel şeyler çıktı bu arada. Normalde kötü şey çıksa yapmam yani. Hani böyle ne bileyim bir tane yükseltilebilir silah için bu videoyu mesela tekrardan uğraşmazdım ama gene paraşüt verdi. Kara magma. Alıştık. Benim mesela sandık açılımlarında klasik abi. Her seferinde bir paraşüt alırım. Hayır, bu paraşüt sevdası nereden geliyor onu da bilmiyorum. Neyse, 8 tane klasik sandığımız var. Şunları da hızlı bir şekilde açalım abi. 10 gümüş. Bir pantolon. 3 grafiti. M416. Bu zaten bende var. Bu hesapta zaten var. Bir önceki sandık açılımında çıkarttıydık. Artık hesapta gene sandık açtıydık. Gözlük geç. Gözlük geç. Oğlum 3 gözlük oldu hesapta. Grafiti. Grafiti. Tamam, güzel. Royal Pass'ta da 28 level ulaştık. Şimdi kaldı 551 UC abi. Ne yapacağız? Son bir onlu basma hakkımız var artık, o da birazcık böyle şans eseri. Yani buradan bana oyun böyle dese ki Ferdi al kardeşim şu tavayı. Çok güzel olurdu değil mi? Vermedim peki? Verebilir. Vermedi. Bu arada hala videomuza like atmamışsın. Öyle görüyorum. Sana zahmet bir like bırakırsan çok tatlı olur. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Ve geldi bence. Hay çıkan başın sal artık ya. Vallahi sal ya. Bak QBU ile bir de S12K deseni veriyor. Ya beni bir sal ya. Pembe kıyafet veriyor abi. Gidiyor baş veriyor. Yani bu Ferdi ne yapsın? Ne örsün? Ne etsin ya? Şimdi laboratuvarımızda bir tane akrebimiz var. Bir tane Kar 98'imiz var artık ki bence bu Kar 98 çok çok güzel. Ayrıca AVM desenimiz var. M16 zaten 2 seviye. Akrep. Ya şu an hesapta normalde bir M16 vardı. Artık akrep, AVM, M10, 2 M16 oldu falan filan. Bence güzel oldu yani ama bu M16'nın ölüm mesajı bence çok çok daha iyi yani buna göre. Ama alttaki de kötü değil şimdi, yalan yok. Ama yani üstteki çıkmışken bence manlıyken üsttekini kullanmak daha mantıklı. Sence? Sen olsan hangisi kullanırdın? Bence Premium'daki M16'yı kullanırdın diye düşünüyorum. Yani o daha güzel ya buna göre. Bence de çok güzel. Akrep de var işte, ne yapalım. Akrep de böyle hani kullanak. Kullanmak için kullanak. Öyle bir şey olsun. Kar 98'imize şunu takalım abi artık. AVM'ye gelip AVM'mizin de şunu da şöyle takarsak güzel güzel. İki tane keskin nişancı oldu. SK, SQB falan filan burada bunları gösteriyor ama gerek yok. Tabancaya geliyoruz abi, akrep bulup buradan yükseltili bir akrebimize taktık. Artık o var. Mesut komiseri artık artist kullanır mı? Ya kullanır ya. Bırakmaz o onu büyük ihtimalle de neyse. Şuna baksana abi, iki tane dostluk maçı M416 oldu. Ben eskiden bunu çıkartmıştım hatırlarsınız, bir daha çıktı. Ya kardeşim sen zaten var. Hayır bence mesela mantıklı olan şey şu. Bir daha şey çıkınca gümüşe dönüştürebiliyoruz ya abi. Çıkmasın.
Nasıl mantık ama? Örnek veriyorum, klasik sandıktaki bütün premiumları topladın değil mi sen? Sallıyorum. Klasikteki premiumları diyorum. Klasik sandıktaki pembeleri topladın. Çıkmayanlardan versin abi. Bence bu şekilde olursa insanlar sonunda artık buz diyarını çıkarabilir. Böyle çıkmıyor ya. Vermiyor oyun. Vermemek için yemin etmiş. Ama bence şu an bu kıyafet çok çok güzel oldu. Ben açıkçası öyle düşünüyorum. Sizce bu destansı kıyafet nasıl? Hesabınızda ilk defa destansı kıyafet çıktığını düşünün. Bence gayet gayet iyi yani. Buradan şunları da topladım. Bence gayet güzel yani kıyafet. Benim hoşuma gitti. Neyse, bu videolukta benden bu kadardı yani. Böyle video boşa gitmesin istedim. Sizin de hoşunuza gidecek bir sandık açılımı olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben kanala böyle 2 haftada bir falan sandık açılımı atan birisiyim ama attığımda genellikle insanlar şey yapıyor yoruma, sandık açılım videosu at falan diyorlar. O yüzden bu videoda hani boşa gitmesin dedim. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.